Let's go. Hemen bir saniye kontrol ettik. Okey, her şey yolunda. Devam. En son upgrade'lerimizi yapmıştık. Burada artık yapacak çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Şuradan bir devam edelim.
Let's see that boat.
Oho.
It's a public health matter.
Ne diyorsun ya?
You should have left when you still could, Joseph.
I am waiting for a client and I always honor my contracts, my friend.
Okey.
Consider your contract cancelled then. The harbour's locked down and you're trespassing.
He's our man.
Yes, and trouble's coming. We need to move.
All right, you know what? I have better places to be.
No, you've seen too much.
Nereymiş la ora?
I'm arresting you.
Oh, come on. You know what? Piss off!
Fuck. E güzel, bizimki ayrılıyor da tekne de gidiyor.
Joseph, wait!
Stay where you are!
We're here on behalf of Magister Vaudin. We need to leave town.
Dön de al lan şunu.
What do you think I'm doing? This place is a mess!
Please! We're stuck here! Uh, there's a child with us!
Oh god.
All right, all right. Meet me at the next pontoon!
Oraya nasıl geleceğiz?
Who are you? Where's the captain?
Al.
Shit! Intruder!
Uf.
Move now!
Helal lan.
Yes, come on.
Koş.
That was close.
Yes.
Hey, you heard that?
You came from the pontoon!
Come with me!
Soldiers.
To cover. Damn.
Nice.
What was that?
Joseph broke a jar of tar. It reacted with the torch.
Dur. Ateşin var mı? Var.
That's a quick way to do it.
Sapanlayayım.
Lucas, it's getting too dangerous. We'll get killed or miss that boat.
Oralarda fareli ha.
I need to use my sling again.
Yes, do what you must.
Hadi bakalım.
We need that boat at all costs.
Good. Let's go.
Ne yapacakmışsın? Tamam, yağ ve su birikintisiyle şey yapacağım, ateşleyeceğim. Okey. Şunu bir açsam mı? Şuradan bir gideyim.
We're out of the harbor. Why are there soldiers here?
Making sure no one escapes the city.
Ee, okey. Ben o dediğini muhtemelen yapamayacağım. Ama şuradan şöyle gizli gizli sneaky sneaky gitsem. Farecikler. Hayır. Öyle bir şey değil. Helal. Şunu hemen bir indir kız. Güzel agam, ben buradan ince ince rushlarım.
Yes, it's huge.
I smell tar. So this is what they've been Doing with it?
Someone's scared of the dark, it seems.
Ne taraftalar? Tamam, şuradan oraya, oradan oraya. Hadi bak. Bu abiler sıkıntılı. Soldan gitmem lazım bence.
It's not wood burning, it's bodies.
<gasps> This is where they all end up.
We're out of tar and bodies keep coming.
Well, it means our cleaners are making progress.
This is not cleaning.
Agam ben ne tarafa gideceğim?
Most of these people weren't even sick.
Bana biri söylesin.
The beast is emptying the city. It's a massacre.
They're all potentially sick. We can't take the risk of letting anyone out.
İyi, orada da güzel şeyler var ha.
You know it.
Ben loot'u yapmadan bırakır mıyım hiç? Dayı ne yaptın?
That's why they locked the city down.
Yes. Trap people inside, then get rid of them.
This is a war strategy.
Hmm. Teyze orada ölük.
As soon as we reach Joseph, we must hurry back to the house.
I hope we still have time.
Halledeceğiz, halledeceğiz hepsini.
I didn't think they could do worse than the Inquisition.
They always can.
No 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 no. Öyle bir şey yok.
It was nothing.
Şu yukarıda da adam var lan. Şu geçsin, şunun arkasından karşıya geçeceğim. Tamam, buradan yukarıya çıkayım mı? Çıkayım.
I always knew something was wrong with rats.
Şunu ben bir indireyim ama ya. Şu abim bir... Siz aynen bir o tarafa bakın bakalım ne varmış orada.
Search the area! We've got company!
Güzel. Atla çocuk. Devam agam. Çök. Ne tarafa gideceğim?
Right, get up. Someone's hiding in the area.
Devam devam devam.
If the Count has been here, maybe
Hayır.
No.
he'd have been reasonable.
Hadi geçmiş olsun.
We could have asked for a meeting.
Bir şu yukarıdaki abi kaldı. Onu nasıl halledeceğiz? Şuradan mı? Ulan çok heyecanlı yapmışlar. Çok severim böyle gizlilik şeylerini de. Zorlandığım da bir gerçek şu an. Tamam, o abi gidiyor. Onun arkası dönük zaten. Ben şöyle karanlığa doğru siper ala ala şuradan gideyim bir. Bu solumu ateşlerlerse yanarım. Ama gate'e vardım ben. Gelmem gereken yer burası değil miydi?
Where's Joseph's boat?
The pontoon has to be behind that gate.
Hayır.
He's docked already.
Intruders here!
He could be in trouble. We have to move faster.
Yaptık mı lan?
They managed to disappear. Here! Intruders! Catch them now!
Oh no.
Ne o ne o? Bir şey yapamıyorum ki abi zaten. Yok malzeme falan. Çök.
He's there.
Damn! I thought you'd never make it. Come.
Abi geliyoruz. Şu yukarılara bir bakmaya mıydık ya? Abi bakmıyormuş.
Thanks for not letting us down.
And for the helping hand.
Well, you did your part. Now, where is the rest of the group?
Son kısma kadar çok iyiydik.
In town, getting ready to leave. I need...
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, boş yapmayalım.
Hugo, what have they done?
Fareler geliyor.
I'll go get them. You come get us on the docks by the house.
Be careful.
What's going on?
Amicia ne anlatıyorsun Allah aşkına ya?
What do you think it was?
I don't know, but it woke me up.
There, the house.
A bad omen, I tell you.
Curfew is still in effect.
Oraya gideceğiz deme.
Go back to your homes!
What's going on? Tell us the truth.
Enough lies.
No, run, all of you!
Hayda. Lan biz de koşmasak mı?
No, no!
Tamam, basılı tutuyorum. Dayı koş.
Ah, come on!
Nereye koşuyoruz?
What's going on? What did they do to you?
Keşke görsem biraz be. Heh.
Oh, Lord, I told them, I told them this would happen.
Amicia devam.
I'm sure it's that goddamn Vaudin.
Amicia ne buralar yavrum?
There! The house! I can do it!
Uf. Daha da var ha.
What?
Aga kale male yıkıyor artık fareler.
No, no!
İyice çığırdan çıkmış olay. Tamam hadi sal. Yapma. Koş kızım.
Lord!
Kalk gözünü seveyim hadi.
Come on, come on! Please stop this!
Güzel. Nice. Raşanzi tamam, sol aşağı kaçacağız. Yapabilirsin Amicia.
Please, Hugo, stop this! I'm coming to you!
Get up. We must go.
Don't stay there, lady, they're coming!
Teyze sen ne yapıyorsun orada? Allah cezanı vermesin. Hayır şu tarafa. Hayır. Lol. Orada dursam bir şey olmayacak ha. Hemen şuradan küçük bir de ayarımızı yapalım. Devam devam. Devam lan.
Come on, come on! Please stop this!
Gelin abi.
Please, Hugo, stop this!
Soldan kaçıyorduk en son.
Coming to you!
Yalnız kamerayı değiştirdiği an patlıyoruz.
Get up. We must go.
Don't stay there, lady, they're coming!
Teyze sal. Teyze sal bizi. Teyzem bizi niye salmıyorsun? Hayda, buraya kaçmıyor muyduk biz? Bir sonraki sol muydu? Adres konusunda çok iyiyimdir. Sürekli hayatta kalabilirim bu sayede.
Come on, come on! Please stop this!
Hadi gel bakalım, bir daha deniyoruz.
Please, Hugo, stop this!
Yalnız görsellik epik.
Get up. We must go.
Don't stay there, lady, they're coming!
La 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 la. Tamam, yaptık mı? Güzel. Hadi Amicia, başarabilirsin.
Move faster!
Çok iyi.
The house is still standing.
Devam koşmaya.
Go, go, faster! Faster!
Şuradan zıplayacağız, oradan geçeceğiz. Okey. Şunu atlayabilirsin. Devam Amicia, ne yapıyorsun?
You goddamn demons!
Sollu gel. Başla.
Hold on, Hugo, almost there.
Şu bastıkça yıkılan köprülerden yapmışlar. Şu aradan rushlıyor muyuz? Sal bizi, sal bizi, sal bizi.
I'm here!
Devam keke.
Hugo!
He's your son. Do something. Ah, the protector.
Bu çocuk da fareleri kontrol edebiliyor ha.
Hugo, calm down. I don't know what to do.
Ben de bilmiyorum valla.
Me! Hugo! Hugo, I'm here!
Wodin geliyorlar. Aha, Wodin'i götürdü.
Shh, calm down, please, please.
Tut oğlum sen de şu farelerini.
I know why you're upset. Shh. Hugo, please.
Ne oluyor lan orada? Hugo bizi koruyacak belli. Fare mare kalmadı değil mi? Hugo hep yapıyorsun buna.
Hey.
I had a nightmare.
I know.
Nasıldı?
What happened?
Vallahi ortalığın...
We should get out before everything collapses.
Yes, Lucas must be waiting at the docks. Let's go.
Hadi gidelim. Ne olur sakin gidelim ama ya. Gerçekten yıldık artık. Ne kadar her yer mükemmel gözükse de.
Anneciğim acele etmiyorsun hiç. Zaten yıkıldı ortalık.
Amicia, I should carry him.
I'll do it.
Biz hallederiz.
The city is gone. All of it.
Şunun güzelliğine bak ya.
We have to leave.
This is unprecedented.
Tabi lan, manyak mısın? Böyle bir yıkım sahnesi nerede gördünüz başka? Anam.
What? What's going on? I feel dizzy.
Ne diyor ya?
Nothing. Go back to sleep.
Ay ışığını gözden kaçırmamak lazım. <clears throat> Yerle bir etmişsin oğlum be ortalığı be. Bu kadar da yapılmaz ya. Ama çok iyi yapmamışlar mı ya? Arada da patlamasak.
These people.
It's too late. Keep going.
Who is that?
Try to sleep, Hugo. Do that for me.
No. I...
Bu saatten sonra please please yok abi.
Don't look. Keep your eyes closed.
Amicia, what happened?
It's the rats. They attacked.
Senin yüzünden diyecek, okumuş kız diyemiyor.
No. No.
We're leaving, Hugo.
E gemi ne oldu?
I'm sorry.
It's like my nightmare. It's because of me.
Calm down, please.
Bence de because of you ama
No, it's my fault.
No. Dreams are dreams, all right? I'll give you something on the boat. It will calm you down.
No, I wanted to stop for real.
I'm sorry.
I wanted to stop Amicia.
şu güzelliğe bir bak ya.
It will. In Marseille, they'll help you.
It's not true. You keep saying that, but you're lying, lying.
Hugo, please calm down.
Kim lying lan?
You have the right to be sad and angry, but I won't let you down.
Here they are.
You know it.
Şöyle mi gidelim?
We'll find a way. We will.
Çok iyi yürümedik mi yalnız?
Are you all right? I thought you were...
We're all unharmed, Lucas.
Ne sandın?
Come aboard, quick!
Yanımızda Lord of the Rats var. Al bakalım bizim çocuğu.
It's only us. Magister Vaudin.
I see. Let's not waste time then.
Mantıklı. Şu an duygulara yer yok ablacığım. Adamın sizi aldığına şükredin. Ben böyle fare mare görsem anında raşlardım. İyi ki ben değilim o. O yüzden felaket anlarında bana güvenmeyin. Yağmalarım, şey yaparım, tehlikeli olurum. Sinsilik de zaten üstümüze yok. Anladın mı?
Bizim uyanışımızda. Anlat ablacığım hikayeyi. Oy. Çok anlatmasan da olur. Evet.
I heard the same thing happened in Guyenne. The rats. The bite that poisons your blood.
Bir gidelim bakalım.
It seemed far from us.
I see dead people. Amicia en güzel yeri kapmışsın ha çakal.
But wait.
Hey, you were dreaming.
Aha. Kuşu geliyor kuşu.
Are we there?
No, but it shouldn't be long.
Oyun bana desek şu çocuğu öldür her şey düzelecek. Çakarım.
Hey, don't look at that.
Why not? It won't make them go away.
Why not? Çünkü
It won't undo it.
aynen.
Hugo, you were having a seizure.
Don't want to go to Marseille. More people will die. You know it.
Mother wants you to...
No! The island! It's where I must go. It's where I will be fixed, Amicia. We can find it, please.
Çocuk haklı. O kuşu bulursa
Nobody listens. I told Mother I felt unwell, but the Magister shushed me. He said it was part of the test. Mother and the Magister, they think they know, but they don't.
ne test lan?
And people die because of me.
Hey, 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 I know. I will do what's good for you. I will.
Çocuk da çok çekiyor şimdi. Bir yandan da pişmanlık hissediyor da yani bu yaşta çocuğu da çok dinlemezler.
Lucas, go see the captain with Hugo.
Sure.
Niye Kürt aksanıyla söyledin?
He will show you how to pilot the boat.
I'll ask him if he can teach us sailors' knots. And maybe he'll let us steer.
Yes.
Çocuk işte heyecanlanıveriyor iki dakikada. Sen doğru olanı yap.
We need to get him to safety, Amicia.
You want to lock him away again. It's not the same thing.
You've seen what happens.
Öyle değil de.
The Order has people and equipment. They know how to handle this.
This happened because of what you and this Vaudin did to Hugo.
Yavrum annen o senin.
Mother, shutting him away and keeping up with this torture will kill him.
Haklı ama çocuk.
He's a child. He's a victim of all this too.
He's my child. We are not enemies, Amicia.
I know you love Hugo dearly, and I know you two share a bond that I cannot truly understand.
Evet.
But you need to open your eyes. What happened back there will happen again.
You're right.
Amicia'nın biraz böyle bir Fransız aksanı vardı.
You just don't understand.
Hiç kalmamış.
The debris!
Çok üzüldüm.
It's all piled up here!
Hadi iniyoruz.
I'm going to take a look.
Biz çözeriz. Bir yere sapanla bir şey atarız. Tak. Mevzu tamam.
I think I see the problem.
We'll take care of it together.
Yolun geri kalanını katırlarla devam edeceğiz.
All right, kids. I'll let you handle this.
Hey, you can go back inside if you want.
No, it's all right.
I won't let you down, I told you. For now, we'll get that boat moving, but it's not over yet.
Senin için geldik lan.
Yes, go on.
Thank you.
Hı, anlat. Tell me. Evet hocam, şimdi ne yapıyoruz? Tekneyi serbest bırakın. Okey. Tekneyi... Aha. Bu ne güzel alet lan. Tamam. Görevim tekneyi serbest bırakmak. Ha, enkazdan kurtaracağız. Devam etmesini sağlayacağız. Okey. Bir sonraki bölümde bu dediğini yapacağız. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşçakalın.